Covid'den sonra kalp krizleri arttı mı?
Biz aşısız dönemde maalesef e, çok sayıda e, hekim, hemşire, diğer sağlık çalışan meslektaş kaybı yaşadık. Ama gençlerde kalp krizlerinin biraz daha arttığını söyleyebiliriz. Kalp krizi geçiren hastaların yarısında öncesinde bir emare yoktur. E, göğüs kemiğinin üzerinde baskılayıcı, üzerine sanki bir insan oturmuş gibi, bir ağırlık oturmuş gibi ya da içinizde bir şey yırtılıyormuş tarzda.
Yine bir göğüs ağrısı çekiyorum. Bir aspirin atayım mı hocam veya başka bir ilaç olabilir mi?
Yani gerçek doğal tereyağını bulabiliyorsanız işte arada sırada ufak kaçamaklar yapabilirsiniz. Meslektaşlarımız yemeği çok severler biliyorsunuz yani.
WALK INN Sağlık Sohbetlerinden herkese merhabalar. Bugün kalp krizini konuşacağız. Kalp krizi neden olur? Olmaması için neler yapılabilir? Belirtileri nelerdir? Olduktan sonra neler yapmalıyız? Onların konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Mehmet Ali Özatik. Hocam hoş geldiniz.
<laughs> Çok teşekkürler İbrahim Bey.
Şimdi kalp krizi gerçekten özellikle son yirmi otuz yıldan beri yaşam tarzımızla beraber çok fazla artan bir hastalık. Kalp hastalıkları ve bunun da göstergesinden bir tanesi kalp krizi. Öncelikle isterseniz kalp krizi neden olur, nasıl oluşuyor, ona bir değinir misiniz?
Şimdi sizin de vurguladığınız gibi aslında kalp damar hastalıkları gelişmiş toplumlarda olduğu gibi ülkemizde de e, ölümlerin yüzde kırk ila ellisinden sorumlu. Sonuç itibariyle ciddi bir toplumsal sağlık sorunu. Bunların da en bilineni kalbi besleyen damarların, artık topluma da yerleştiği için telaffuz edebiliriz, koroner arterlerin e, daralması ve sonrasında üzerine bir pıhtı oturarak tıkanması sonucu o kalbin o beslenen bölgesinin beslenememesi sonucu e, görevini yitirmesi nedeniyle oluşan bir hadise. Aslında bir e, kalp kasının gangreni diye tanımlanabilir. Evet.
Yani bu beyinde olursa beyin e, enfarktı oluyor, kalpte olursa da kalp beslenmesi bozuluyor.
E, aynen. Evet, aynen. Evet.
E, peki şimdi gençlerde de birazdan konuşacağız. Gençlerde de kalp krizi artmaya başladı. Ama siz genel olarak kalp krizi neden olur dedim ama bu beslenme ile ilişkisi son zamanlarda tartışılıyor. İşte yaşam tarzı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, elbette bahsettiğiniz şeyler önemli ama hani e, artış derken hani geçmişte daha azdı, şimdi artıyor diye de yorumlamamak lazım. Ee, teşhis olanakları arttı, kişilerin hastaneye ulaşabilme koşulları arttı e, ya da iletişim arttı. Be- belki de geçmişte bilgimiz olmuyordu ama e, yine oluyordu. E, şimdi tabii dediğiniz gibi beslenme alışkanlıkları değişti. Özellikle genç jenerasyonda e, fast food dediğimiz e, Tüketim şekli arttı. Sigara tüketimi arttı maalesef. E, aynı ülkede yaşıyoruz. Stres arttı. İnsanların hayatla ilişkili, eğitimle ilişkili, gelecekle ilişkili kaygıları arttı. Belki bunlar bir nebze hani yaş şeyini geçmişli yıllarda hani ellili yaşlardan sonra beklediğimiz şeylerin biraz daha elli yaş öncesine indiğini söylemek mümkün olabilir.
Peki Covid gibi bir pandemi geçirdik. Covid'den sonra kalp krizleri arttı mı?
Şimdi bu konuda ciddi bir spekülasyon var ama hani bilimsel anlamda bu anlamda bir tespit yok. Yani bizlerin de gözlemlediği şey yok. Yine dediğim nedenden dolayı yani toplumsal duyarlılık arttı, bilgi edinme olanakları arttı, iletişim arttı. Biraz belki bunun şeyidir ama hani Covid'in direkt kalp krizini tetiklediği yönünde veya ona yönelik aşıların böyle bir bilimsel veri yok. Covid daha çok kalp damarlarını tıkamaktan daha ziyade kalp kasında bir problem yaratıyor. Bizim kalp kası iltihabı dediğimiz miyokardit hadisesini tetiklediği var ama o da bir hani diğer viral enfeksiyonların yarattığından farklı bir problem değil. Ama bir krizi tetiklediği yönünde bir veri yok yani elimizde.
Siz şimdi Bilkent Şehir Hastanesi'ndeydiniz. Yani Ankara'nın, hatta Türkiye'nin en büyük hastanelerinden biri. Oraya da kalp krizleri de zaten birçok hasta gelir.
Hı hı.
Orada Covid'den sonra, tamam Covid'den önce biraz daha azdı ama Covid'den sonra kalp krizleri anormal derecede arttı dedirtecek bir istatistik görüyor musunuz?
Yok, hayır, böyle bir istatistik, bunu yorumlayacak yönde bir istatistik yok açıkçası elimizde.
Hı hı.
Bilimsel camiada da böyle bir e, yayın yok yani.
Yani e, Covid aşıları özellikle genelde insanların bir tereddüt ettiği aşılar olduğu için her şeyi aşılara e, bağladılar.
Hı.
Bilimsel yayınlar bu aşılarla ilgili ne söylüyor?
Şimdi hastalarımız da bizi bunu sor, bu, bu tür sorular yöneltiyorlar. Ben onlara şöyle anlatmaya çalışıyorum ya da dost meclislerinde. Şimdi biz hastane olarak yani Covid'in gerçekten en mer- ülkenin en merkezindeki hastanelerden birisiydik. Ee, tabii ben sağlıkta hem idarecilik yapmamasa bile sağlık çalışanlarında da Covid hastalığının hani gelişimini takip etmek durumunda kaldım. Biz bir aşısız dönem yaşadık çalışanlarda, bir yarı aşılı dönem yaşadık. İlk biliyorsunuz sağlık çalışanlarının aşı yapıldı. Bir de tam aşılı dönem yaşadık. Biz aşısız dönemde maalesef e, çok sayıda e, hekim, hemşire, diğer sağlık çalışan meslektaş kaybı yaşadık. E, yarı aşılı dönemde işte aşılar yapıldı, bir doz, iki doz hani olduğu süreçte Covid olan e, yine sağlık çalışanları oldu. Onlar biraz bir kısmı tabloyu daha ağır atlattı. Daha az sayıda kaybımız oldu ama aşılı dönemde e, bizim elimizdeki verilerle ben kendi çalışan arkadaşlarımdan bir kayıp yaşamadım çok şükür. Sonuçta e, aşı nedir? Hastalığı konusunda vücudu duyarlı hale getirmek. E, bizim sağlık işi siz de bilirsiniz, İki ucu keskin kılıç. Artısını eksisini iyi hesap etmeniz lazım. Bir ilaç verdiğinizde de problem yaşayabilirsiniz hastada. Verdiğiniz çok basit bir yani antibiyotikten, ağrı kesiciden problem yaşayabilirsiniz. Ama siz onun e, o patolojiyi önleyici faydalı etkisinden yararlanmak istersiniz. Sonuçta böyle baktığımızda aşılar kesinlikle faydalı, kesinlikle uygulanması gereken. Ben kendime hani verilen dönemde, devletimizin öngördüğü dönemde kendi aşılarımı yaptırdım. En azından onu söyleyebilirim. Bugün yine böyle bir durum olsa çok rahatlıkla e, aşılarımı yapabilirim, olurum.
Peki bir taraftan da gençlerde kalp krizleri arttı diye bir söylem var. Bu Covid'den de sonra da oldu. Covid'den önce de biraz daha var gibiydi. Yani gençlerde kalp krizleri arttı mı?
E, Demin de söylediğim gibi yani böyle bir şeyimiz yok. Spekülasyon yapacak oranda bir verimiz yok. Yani Covid kaynaklı. Ama gençlerde kalp krizlerinin biraz daha arttığını söyleyebiliriz. Belki de o şu kaynaklı, gençlerde olan kalp krizleri biraz daha dramatik seyrediyor. Çünkü yaş ilerledikçe, kalp damarlarında hastalık geliştikçe kalp kollateral dediğimiz yan yollar oluşturuyor kendini beslemesi için. Sonuçta bir damar tıkanıklığı olduğunda diğer damarlar onu bir şekilde kompanse edebiliyor. Ama gençlerde olan kalp krizlerinde bu tür tali yollar daha az olduğu için e, ve genelde ana damar tıkanıklıkları olduğu için biraz daha tablo ağır seyrediyor ve genç yaşta olan kalp krizlerinde e, hayat kaybı daha fazla olduğu için belki bu anlamda insanların bir duyarlılığı artmış olabilir. Yani işte şu yaşındaydı, kriz geçirdi, hayatını kaybetti. Yaşlılarda biraz daha hani kriz geçirir, hastanede müdahale edilebilme olanağı şey olduğu için belki bu tespit bu kaynaklı olabilir.
Yani medyada da biraz daha görünür olması nedeniyle genç birisi e, kalp krizi geçirdiğinde medya onu daha fazla da gösteriyor. O yüzden de e, kaynaklı herhalde.
Sonuçta hepimiz insanız. Yani genç bir insanın başına bir hadise gelince daha duyarlı davranıyoruz. Bunların etkisi olabilir ama hani bilimsel anlamda e, dediğim gibi hani Covid kaynaklı böyle bir artış diyemeyiz. Ama bir kısım dediğim gibi risk faktörlerinin artması kaynaklı e, azımsanmayacak oranda bir kısmi bir artış belki olabilir ama hani böyle aman aman e...
Yani çünkü kolon kanseri de mesela bir yaşlı hastalığı olarak bilirdik. Kolon kanseri görülme yaşı giderek düşüyor. Yani burada da o kolon kanserinin beslenmeden kaynaklı e, olduğu söyleniyor. Çünkü yediklerimiz, yani genellikle o fast food dediğimiz beslenme tuz, yağ ve şekerden oluşuyor. O yüzden kalp damarlarını e, siz anjiyografi de çok fazla yapıyorsunuz. Kalp damarları geçmişe göre, göre daha fazla tıkalı mı insanların?
Ee, tabii biraz daha e, özellikle beslenme alışkanlıkları kötü olan, sigara tüketimi olan, işte şeker hastalığı, tansiyon gibi kronik bir hastalığı olan, özellikle insülin bağımlı diyabetse bu hastaların e, kalp damarlarında çok daha yaygın e, hastalıklar gözlemliyoruz. Bence kolon kanseri insidansı ya da yaygınlığındaki artış da biraz orada da biliyorsunuz belli yaşlarda artık kolonoskopi öneriliyor. Yani eskiden işte check-up yaptırın denildi. İşte kırk yaşından sonra kalp, yani check-up denilince genelde ağırlıklı kalp muayenesi düşünülür ama şimdi check-up deyince bunun içerisindeki şeylerden bir tanesi de e, kolon tetkiki, kolonoskopi dediğimiz e, kolona girilerek hani bir problem var mı yok mu direkt bakılması e, yönündeki tetkikler. Belki öyle olduğu için hani teşhis olanakları arttığı için oransal bir artış görünüyor olabilir.
Öyle tüm hastalıklarda zaten teşhis oranları zaten kanserde dahil olmak üzere artıyor. Onun da şeyi vardır. Peki kalp krizine dönelim. Kalp krizinin genel anlamda belirtileri neler? Bunu birazdan da şey olarak da soracağım. Kadın ve erkekte biraz daha farklı mı diye soracağım size.
Ee, şimdi işin enteresan tarafı kalp krizi geçiren hastaların yarısında öncesinde bir emare yoktur. Yani ilk emare bir kalp krizi olarak ortaya çıkar. Özellikle genç hastalarda. Ee, ilk karşılaştığımız tablo kalp krizi. Bu hastaların da ne yazık ki yarısı hastaneye yetişme olanağı bulunabilir. Onların da yarısını hani hastanede yapılan e, işlemlerle hani başarı sağlayabiliyoruz. Ee, diğer hasta grubunda e, ilk emare bir göğüs ağrısı. Yani kalp krizinin de emaresi göğüs ağrısı. Ee, biraz tipik bir ağrıdır. Tariflemek gerekirse e, göğüs kemiğin üzerinde baskılayıcı, üzerine sanki bir insan oturmuş gibi, bir ağırlık oturmuş gibi ya da içinizde bir şey yırtılıyormuş tarzda herhangi bir ağrı kesiciyle e, geçmeyen, devamlılığı olan bir ağrıdır kalp krizinin ağrısı.
Başka sol kola vuran gibi bir şey var.
E, zaman zaman belli bölgeye doğru yayılabilir, işte boyna yayılabilir, sol kola yayılabilir. Bazen hani mide bölgesinde bir ağrıdır. E, genelde insanlar hani kalp krizini kendine de pek kondurmak istemez. Yani işte gün şöyle bir şey tükettim, işte onun etkisi benim midemden kaynaklanıyor gibi. İşte reflü dediğimiz hani mide muhtevasının işte yemek borusuna kaçması gibi bir tablo olabilir. Ee, bu tarz şeyler, e, emareler olabilir beraberinde ama ana temel şey bir göğüs ağrısı.
Ya peki evde işte akşam yemeğimi yemişim, saat on bir gibi bir göğüs ağrım başladı. Bunun yanında başka e, şeylerde, belirtilerde beklemeliyim yoksa acile gitmeli miyim? elli yaşında bir kişiyim.
Şimdi tabii e, böyle bir şeyi speküle ederse her göğüs <laughs> hafifçe ağrıyan e, acillere gitmek durumunda kalır. E, Biraz normal bir ağrıdan farklıdır. Yani normal bir e, işte adele ağrısı, kas ağrısından farklıdır. Dediğim gibi e, göğüste gerçekten baskılayıcı, insanı böyle çok rahatsız eden, e, beraberinde terleme gibi işte kola vuran, boyna vuran e, şekilde bir ağrıyla karşılaşıyorsa tabii bu ihmale gelmez. E, bunun beraberinde eğer aile öykünüz varsa, yani e, genç yaşta anneniz, babanız, kardeşlerinizde bir kalp krizi öyküsü varsa, e, bir takım e, risk faktörleriniz varsa, işte şeker hastalığınız, tansiyon hastalığınız, e, yaşam tarzınız düzenli değilse, beslenme alışkanlıklarınız kötüyse, sigara tüketiyorsanız, e, bu tür alışkanlıklarınız, risk faktörleriniz varsa tabii ihmal etmemek lazım. Ama her işte kırklı yaşında ya benim göğüs ağrım var, bir acile gideyim de e, dememek lazım.
Peki nefes alışverişiyle bu ağrı değişir mi nefes alıp vermekle?
Çok değişmez. Yani çok o değişkenlik göstermez. Bu da önemli ayrıcı şeylerden birisi, tanılardan bir tanesi.
Hı? Nefes darlığı olur mu şeylerde?
E, kısmi olarak olabilir. Tabii kalbin hangi bölgesinin etkilendiğine bağlı. Eğer ana damarda bir şey problem söz konusuysa o zaman kalbin e, pompalama gücü de etkileneceği için, dolaşım etkileneceği için tabii bir nefes darlığı tablosu da olabilir.
Yine benim evdeki halime dönelim. Yine bir göğüs ağrısı çekiyorum. Bir aspirin atayım mı hocam veya başka bir ilaç olabilir mi?
E, aspirin bu anlamda önemli bir ilaç. Yani hani e, eğer gerçekten dediğimiz gibi bu tür riskleriniz varsa e, veya bir şekilde daha önceden e, bir şüphelenildi, bir doktora gittiniz, müphem bulgularınız var, bir takım tetkikler yapıldı. Eğer bir durumunuz varsa bir tane aspirin alınabilir.
Yani dil altına mı yoksa doğrudan iç
Doğrudan içebilirsiniz. Yani o...
veya dil altı ilaç?
Sonuçta önemli olan e, bir kere hava, iyi oksijen almanız lazım. Sonuçta o tablo biraz oksijen ihtiyacının e, düşmesi tablosu. E, bir aspirin alabilirsin en basit bir şekilde. İşte camı açıp bir e, temiz hava. Bir kere panik yapmamak lazım. Sakin davranmak lazım. Bugün hani dediğim gibi sağlık sisteminde ulaşım olanakları çok yaygın. Hani tedbiri elden bırakmamak adına eğer bu ağrı uzuyorsa bir işte yüz on iki kanalıyla yardım isteyip bir acil servise gitmekte fayda var. Bir kaybınız olmaz en azından.
Hı. Peki erkekte ve çünkü genel olarak kalp hastalıkları erkeklerde daha sık görülür diye bir inancımız var. Sizin gözleminiz erkek ve kadınlarda kalp hastalıkları ne oranda? Kalp krizleri erkek ve kadın olduğunda biraz daha değişiyor mu? Ee, hangilerinde daha çok görülüyor?
Ee, tabii ellili yaşlara kadar hanım hastalar, kadın hastalar nasıl tanımlanıyor şimdi biliyorsunuz, o tanımlar da değişti. Biraz daha şanslı değil, hormonal dengesinden dolayı, ama menopoza girdikten sonra risk eşitleniyor. Bir de gün, günümüzde artık kadınlar da daha çok e, iş hayatına katılıyorlar. Kadınlar da daha fazla sigara sigara tüketiyorlar.
Stres, stres onlar da yaşıyorlar.
Evet, stres onlar da yaşıyorlar. Sonuç itibariyle e, özellikle şey menstruasyon, e, menopoz sonrası da risk eşitleniyor.
Ama onun öncesinde erkekler biraz daha e, bire iki oranında yüksek riske sahip.
Belirtiler kadında farklı mı yoksa a- aynı?
Yo yo, yo yo aynı.
Ee, peki e, diyelim ki gerçekten evde böyle bir hadise başıma geldi. Ee, aspirin attım. Ee, onun dışında başka yapmam gereken bir şey var mı? Camları açtım. Başka herhangi bir şey yapabilir miyim? Yoksa e, ne zaman yüz on ikiyi çevireyim?
Dediğim gibi o ağrı artık sizi rahatsız eder boyuta geldi. Yani üç beş dakikayı aşan bir durumda oldu. İşte terlemeniz başladı. Böyle hani normalin dışı bir ağrı hissettiniz. O zaman mutlaka tedbir almak, bir sağlık kuruluşuna müracaat etmek gerekir.
Diyelim acile gittik.
İhmal etmemek lazım.
Evet, kalp krizi teşhisi kondu. Ondan sonra
O, o her zaman o kadar işte basit olmuyor. Yani hasta göğüs ağrısıyla geliyor, bir işte kalp grafisi çekiliyor. E, İşte kalp grafisi e, kalpte bir problem var mı aslında gösteren ilk yaptığımız tetkik. Ama her zaman e, o elektrokardiyografide de bir bulgu olmayabilir. E, bir takım kan değerleri alınır acil serviste. Onlar da ilk etapta normal olabilir. Çünkü onlar süreçle artan şeyler, süre ilerledikçe. O yüzden işte acillerde gözleme alınır hastalar. İşte iki saat sonra tekrar o E K G'si çekilir. Tekrar o kan, troponin dediğimiz kan değerlerine bakılır. Eğer bir artış gözlemleniyorsa, beklenen şeyin üzerinde bir artışsa zaten ondan sonra hastaya devam eden şeyde şartlar da uygunsa hastaya anjiyo yapmak. Ee, ama baktınız o kan değerlerinde bir artış yok. Bazen ağrı çok tipik tarifleniyorsa bir iki saat sonra diye yeniden gözlemlemek gerekebilir. Eğer orada da bir problem yoksa bu ağrınız hani kalple ilişkili değil denir. Şimdi şöyle, şimdi zaman zaman karşılıyoruz. Çok işte genç hastalar dediğimiz aslında yirmili yaşlarda da bazen hani bu tür olaylar yaşıyoruz. Çoğunlukla bunlar da işte mesela sporcular aslında belli periyotta sportif egzersizde yapan ve belli periyotlarda tetkik yapılan insanlar bunlar. Ee, bazen anlarda standart tetkiklerle herhangi bir bulgu bulamayabilirsiniz ama her kişiye de böyle bir problem var diye anjiyo yapmanız mümkün değil. Ee, sonuçta ihmale gelecek bir durum değil yani.
Hı hı. Siz diyelim ki kalp krizi teşhisi kondu. Bu arada şunu da belirteyim. Covid on dokuzla beraber D-dimer diye bir göz, be- belirteç var ve bunu vatandaş da artık öğrendi.
Hı.
Bazıları diyor ki hala D-dimer'ım yüksek. Bu benim için kalp krizi e, ihtimali yüksek mi demek?
Şimdi D-dimer dediğimiz tetkik bizim bir takım problemlerde yükselmesini beklediğimiz, ya bu için illa kalp krizi olması gerekmez. Yani vücutta bir yerde basit bir toplar damar tıkanıklığı olabilir, akciğer embolisi olabilir, bir enfeksiyon durumu olabilir. Yani bunlarda da D-dimer yükselebilen bir şey. E, çok bazı şeylere spesifiye edebileceğimiz bir şey değil. Ama kalp krizi için spesifiye edebileceğimiz tetkik troponin kanda yükselmesi.
Yüksekliği. Hı. Peki siz anjiyoyla e, geldiğinde kalp krizi teşhisi kondu, e, damarı mı açıyorsunuz? Ne tür şeyler uygulanıyor?
Şimdi ben esasen kalp damar cerrahıyım. Yani o işler biraz daha kardiyolog arkadaşlarımızın işleri. Ee, aslında anjiyografi dediğimiz şey kalbi besleyen damarların görüntülenmesi. Bir tür filmini çekiyoruz. E, o çekilen filmde de kalbin malum üç tane ana damarı var. Değişik pozisyonlarda görüntü alınıyor. E, kriz dediğimiz bu damarın zaten tam tıkanması. Ama bazen de işte yüzde doksan beş doksan sekiz boyutlarındaki bir darlık olduğunda da krize benzer boyutta e, kalpte problem yaşayabiliriz. Ondan sonrası artık koyulacak teşhise göre e, eğer o damar uygun bir yerdeyse o darlığın yeri, e, kardiyolog arkadaşlarımız tarafından e, stent dediğimiz e, titanyum veya nikelden yapılmış kafeslerle o darlık genişletiliyor.
Hı hı.
Akabinde kanı sulandırıcı ilaçlar verilerek işte kan akımının daha akışkan olması sağlanarak problem çözülmüş oluyor.
Kan sulandırıcı demişken burada size şunu da sormak isterim. Aspirinle ilgili genel olarak bir tartışma var. Yani kaç yaşından sonra kimler kullansın, sürekli kullansın? Bebe aspirin de olabilir, normal aspirin de olabilir. Sizin görüşünüz nedir bu konuda?
Şöyle, hani bizim tıbbi olarak, bilimsel olarak önerimiz her belli yaşın üzerinde rutin kullanılacak bir ilaç değil aspirin. Yani bir ilacı kullanmanız için elinizde neden olması lazım. Dediğim gibi daha önceden böyle bir probleminiz olabilir, bir teşhis konulmuş olabilir. İşte yüzde yirmilerde, otuzlarda dar, kalp damarlarınızda darlıklar olabilir. Ciddi başka bir e, şekerdir, tansiyondur gibi, gut gibi hani başka bir probleminiz olabilir. Bir neden olması lazım. Yani durup dururken hani artık kırk yaşından sonra ben bir aspirin alayım ya da elli yaşından sonra aspirin alayım diye böyle bir endikasyon yok yani.
Peki elli yaşından sonra kalp krizi geçirmişlerde önerir misiniz?
Aspirin tabii iyi bir ilaç, çok iyi bir ilaç. Eğer bir kalp krizi öyküsü varsa, özellikle bir işlem yapıldıysa e, tedavinin önemli bir parçası.
Peki kalp krizi geçirdikten sonra tekrar risk e, artıyor mu yoksa e, yani kalp krizi geçirdik sonra azalıyor mu? Yani sizin gözleminiz nedir? Yani diyelim ki ben elli yaşında bir kalp krizi geçirdim. Tabii ki ortalama olarak soruyorum.
Hı.
Tekrar kalp krizi geçirme ihtimalim on yıl içerisinde hiç geçirmeyenler oranla nasıldır?
Elbette ki riskiniz yüksek. Ama şöyle de bir şey var. Sonuçta bir problem yaşayınca daha fazla tedbir alıyorsunuz. İşte yaşam şartlarına, beslenmenize, ilaç uyumuna çok daha dikkat ediyorsunuz.
Ediyorlar mı hocam hastalar?
Ediyor. E, ediyorlar diyeyim. <laughs> Bir tek etmedikleri konu var, sigara.
Sigara.
<laughs> Maalesef.
O da herhalde kalp krizini artıran en büyük etkenlerden bir tanesi.
E, yani maalesef e, Özellikle biraz iyi hissedince hastalar ilk yaptıkları iş sigaraya yönelmek.
Hı hı.
Ben şimdi bunu ameliyat yaptığım hastalarda da gözlemliyorum. İşte ikinci, üçüncü ayda kontrole geliyor. İlk zaman hasta der ki hocam tövbe bir daha hani asla ben böyle bir şey yanından bile geçmeyeceğim. İşte ikinci, üçüncü ayda kontrole geldiğinde e, ya hastadan siz onu sezinlersiniz. Çünkü bir tedirginliği vardır. Yani sizin onu soracağınızın tedirginliği, tedirginliği veya yakınları size o yönde imada bulunur arkasından falan işte işaret yaparak hocam onu sorun diye. <laughs> Onu sorduğunuzda da bir önce havaya bakma şeyi başlar.
Korkarlar zaten.
Yok hocam yani günde bir iki tane başlar. Öyle olmadığı çok aşikardır. Maalesef biraz iyi hissettiğinizde en yapılmaması gereken şeyi yapar hastalarımız, o sigara tüketimine başlarlar.
Peki e, elli yaşından veya menopoza giren e, kadınlarla beraber yani hangi tetkikleri yaptırayım ki kalp krizi riskini ölçüreyim? Yani kolesterolüme baktırayım mı veya başka belirteçler var mı? Evet, şu yüksekse kalp krizi ihtimaliniz yüksek dediğiniz.
Direkt onu gösteren bir M R yok yani kan, böyle bir kan tetkiki yok. Ama hani genel kan tetkikleri işte şeker, kolesterol, e, ürik asit bakılabilir. Hani bunlar genel yaptığımız tetkikler. Bunlar da beklenenin üzerinde bir oranlar varsa onların bir takım alt grupları var. İçeriklerini hani değerlendirmek lazım. E, Temel olarak yaptığımız şeyler bunlar. Ee, onunla beraber bir kalp grafisi veya daha hastada şüphelendiği bir şey varsa e, efor testi dediğimiz bir test yapılabilir. E, hasta belli e, şartlarda e, efor koşulu, ya bisiklete biner hasta ya bir yürüyüş bandında yürür. O esnada e, elektro kaydı alırsınız. Onu değerlendirebilirsiniz. Biraz daha orada şüpheniz arttı. E, miyokard sintigrafisi dediğimiz bir tetkik var. Özel ilaçlar verilerek nükleer tıp ünitelerinde e, yine filmini çekersiniz kalbin. E, o ilaç bazı bölgelerde dolaşım bozukluğu varsa o bölgenin etkilendiğini saptarsınız. Ama bu tetkiklerin e, hepsinde yine bir e, çok ciddi oranda e, koroner damarlarınızda darlık olmasına rağmen herhangi bir problem çıkmayabilir. Yani yüzde seksen seksen beş oranında şeyi yakalarsınız. E, altın standart yöntem e, standart anjiyografi.
Hı. Peki son olarak hocam, evet sigaraya uymuyor dediniz ama beslenmeyle ilgili ben size geldim, kalp krizi geçirmişim veya risk altındayım. Yani ailemde kalp krizi var. Bana beslenme önerileri verir misiniz? Buna da uyacağım, söz veriyorum.
<laughs> Umarım. <laughs> Ya şöyle, ben hani kendi hastalarımda da bir şeyleri kısıtlamaktan çok hoşlanmıyorum açıkçası. Kısıtlayacağımız şeyler var yani, hani sigarayı evet kısıtlıyoruz. Ee, hayvansal gıdalardan mümkün olduğunca uzak durmak lazım ama yani
Mesela tereyağdan uzak durayım mı hocam?
yani gerçek doğal tereyağını bulabiliyorsanız işte arada sırada ufak kaçamaklar yapabilirsiniz. Sonuçta e, hayattan keyif almak için yaşıyoruz. Yani keyif aldığımız en önemli unsur Türk toplumunda yemek yemek sonuçta hepimiz yani yemek yemeyi seviyoruz.
Hı hı.
O yüzden ben hani şu yasaktır bu yasaktır demekten daha ziyade olabildiğince dikkat etmek. Yani ağırlık beslenme alışkanlığını hani sebze, yeşilliklerden sağlamak, işte beyaz et dediğim işte tavuktur, balıktır olması, işte kırmızı et tüketimi olabildiğince hani yağsız şekilde haftada bir, on günde bir olabilir. Izgara şeklinde olması tabii ki tercihimiz. E, ama sen bunları hiç yeme e, demeyi benden çok şey bulmuyorum açıkçası hastaların moral şeyi açısından da.
Yani birçok doktor arkadaşımız onu yeme bunu yeme o kadar yeme diyorlar ki bazen e, sosyal medyada görüyorum. Bu doktora kalırsa hiçbir şey yemememiz lazım, açlıktan ölmemiz lazım gibi bir durum oluyor.
E, ya şimdi bizim e, meslektaşlarımız yemeği çok severler biliyorsunuz yani. <laughs> Yemeği sevmenin yanında sigara tüketimi de maalesef hani meslektaşlarımız arasında çok yoğun.
Kendileri <laughs> yiyorlar.
E, böyle baktığımızda hani e, doktorun <laughs> dediğini yap, yaptığını yapma diye de bir laf vardır biliyorsunuz. O yüzden çok kısıtlamaya gitmemek lazım ama doğrusunu hastaya anlatmak, söylemek lazım. E, hasta zaten o badireleri yaşadıysa ona büyük oranda uyum gösteriyor.
Hı. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Umarım e, halkımıza faydalı bilgiler verebilmişizdir.
Çok sağ olun. Efendim bugün WALK INN Sohbetlerinde Profesör Doktor Mehmet Ali Özatik konuğumuzdu. Kalp krizini ve onlarla ilgili önerileri konuştuk. Tekrar buluşuncaya kadar hoşça kalın efendim.